Meclis başkanının yardımcısı güzel kıza şöyle bir baktıktan sonra arkasını dönüp çöp arabasına çarptı. İlk tepkisi, bu kapıcıyı daha önce Beyaz Saray'da hiç görmediydi. Ama başkana kahve yetiştirmek için acelesi olduğundan, diğer kişiyi göndermeyi pek düşünmedi. Gözetim altında olmayan kapıcı, saatine bakarak dolaşıyordu. Çok hızlı bir şekilde çöp arabasını Beyaz Saray'ın kubbesinin tam ortasına itti. Sayın, arabayı orada durdurmasına izin verilmedi ama umursamadı ve arabayı fırlatıp attı. Aniden bir patlama duyuldu ve Beyaz Saray'daki herkes şok oldu. Ve bu bir katliamın sadece başlangıcıydı. Temsilciler Meclisi Başkanı korumaları eşliğinde ilk tahliye olan kişi oldu ve hemen ardından Martin Walker başkanlık ofisine daldı. Gizli servisin başkanlık koruma gücünün başı olan Martin Walker, acil bir durum olması halinde Beyaz Saray'ın tamamen kilitlenmesi emrini verme yetkisine sahip. Emri alan güvenlik görevlileri, kısa sürede kalan personeli tahliye etti. Ancak Martin Walker, bugünkü tur grubunun Yeşil Oda'da tutulmasını emretti. John, Temsilciler Meclisi Başkanı'nın korumasıdır. Bugün kızını Beyaz Saray'a götürdü ve şimdi kızı tiyatronun alt katındaki banyoda yalnızken kendisi orada kalmaya zorlanıyor. Paralı askerler, personelin kendilerine gitmelerini söylemesiyle harekete geçme zamanının geldiğini anladılar. Hiçbir şey duymuyorum. Film vakti geldi. Kapatın. Hızlı git. Bu paralı asker grubunun tamamı savaş meydanında deneyim kazanmış üst düzey suikastçılardan oluşmaktadır. Liderleri, CIA adına suikast görevleri yürütmekte uzmanlaşmış Delta Force'un eski bir üyesi olan Emil'dir. Ancak yeni savunma bakanı göreve gelince gerçeği örtbas etmek için görevi iptal etti. Kimliği açığa çıkınca terk edilen Emil, 2 yıl boyunca Taliban hapishanesinde kaldı. Şans eseri hayatta kalmayı başardı ve paralı asker oldu. Bu sıradan güvenlik görevlileri onun karşısında karınca gibiydiler. Girişteki güvenlik görevlileri temizlik yaptıktan sonra iki gruba ayrılmaya başladılar. Emil, cephaneliğe yapılan baskını yönetti. Onlardan kolayca kurtulduktan sonra, aslarının ağır silahları tek tek almalarına izin verdi. Bu sırada Emily banyodan çıktı ve babasını ararken beklenmedik bir şekilde başka bir paralı asker grubuyla karşılaştı. Çok korkan küçük kız hemen bir köşeye saklanıp telefonu kapattı. Neyse ki bu grup aceleyle hareket ediyordu ve küçük kızı fark edemediler. Hemen ardından asansörün kapısı açıldı ve göz açıp kapayıncaya kadar hepsi yerle bir oldu. Hava savunma kontrol odasını ele geçiren birkaç kişi, kısa sürede makineli tüfekleri çatıya çıkardı. Beyaz Saray'daki tüm keskin nişancıları tek tek etkisiz hale getirdiler, ardından keskin nişancıların yerini doldurmak üzere dağıldılar ve kapıdaki polis ve güvenlik görevlilerine kurşun yağdırdılar. Silah seslerini duyan John, kızını bulma konusunda daha da istekli hale geldi ancak güvenlik görevlisi silahını çekti ve John'un beklemeye devam etmesini sağladı. Bu sırada dışarıda olan Emily içeriye gizlice girdi. Etrafta polis görünce içgüdüsel olarak koruma aramak istedi. Kaçmasına fırsat kalmadan, beklenmedik bir şekilde önüne bir dizi kurşun sıkıldı.
Paralı askerlerin saldırısı sonucu, tüm savaşan güçler temizlendikten sonra geriye kalan birkaç ajan öldürüldü. Emil ve suç ortakları hızla maskelerini takıp dışarı çıktılar ve bir süre ustaca manevra yaptıktan sonra muhafız karakoluna girdiler. Dışarıda bekleyen suç ortakları kamyonu içeriye sürerek ikinci kata saklandı. Emily, Emil'in kargoyu boşaltırkenki görüntülerini yakalama fırsatını değerlendirir, yeni gelen Tyler adında dahi bir hacker'dır. Arkasındaki adamlar gerçek teröristlerdi, taşıdıkları şeyler karadan havaya füzelerdi. Emily çekim yaparken babası aradı. John kızıyla konuşurken odaya teröristler girdi ve odadaki insanları kontrol altına almak için bir dizi ateş açtı. Durumun iyi olmadığını gören John öne atıldı, silahını kaptı ve kurşun yağmuru altında başka bir odaya koştu. Bir şarjörü ateşledikten sonra, Gürcü paralı asker kendinden emin bir şekilde John'un kaybolduğunu görmek için yürüdü. Bu sırada Martin Walker ve Başkan hala ofiste, helikopterin kendilerini almasını bekliyorlardı ancak uçak yaklaşmadan önce makineli tüfeklerle ateş açıldı. Tüm Beyaz Saray'ın düşman kontrolü altında olduğunu bilen Martin Walker, başkan hemen server odasına geçti, onayıyla herkes hemen hareket etmeye başladı. John tuvalete doğru yol almaya çalıştı ama kızı orada değildi. Teröristlerle karşılaştığında hemen telefonunu çıkarıp onları aradı. John'a ateş etmeye devam etti ama şans eseri hiçbir kurşun ona isabet etmedi. John adamın dikkatini dağıtmak için yalvarmaya başladı ama adamın dikkat etmediğini görünce ona iki el ateş etti. Telefonun bozulduğunu gören John, öfkeyle iki kez daha üstüne bastı. Ekipmanını toplarken, başkanın grubunun hareket ettiğini gördü. Martin Walker'ın ısrarı üzerine başkan, retina tanıma sistemini kullanarak ilk gizli kapıyı açtı. İlk bodruma girdikten sonra bir de şifreli kilit vardı. Başkanın sesini tanıdıktan sonra kapı nihayet açıldı. Ancak tam o sırada beklenmedik bir şekilde Martin Walker silahını çıkarıp herkese ateş açtı. Martin Walker göz açıp kapayıncaya kadar herkesi alt etti. Başkan hala ne olduğunu merak ederken Martin Walker, Emile planın bir sonraki adımına geçmesi gerektiğini bildirdi. Bu taraftan John telsizde konuşulanları duydu ve elinde silahla sessizce içeri girdi. Tam Başkan Martin Walker'a neden böyle yaptığını sorduğu sırada, aniden başının üzerinden bir silah sesi duyuldu. Martin Walker zayıf ateş gücü karşısında ezildi ve başkan kaçmak için fırsatı değerlendirdi. Fakat John'un mermileri bitmişti ve Emil adamlarını getirmişti. Ki adam silahı alıp kaçtılar. Ama o anda tüm BeyazSaray onun düşmanıydı, John'un yapabileceği tek şey başkanı korumak için savaşmak ve geri çekilmekti. Ki taraf duvarın köşesinde ateş açtı. Başkanın asansör kapısını açtığını gören John, savaşmaya cesaret edemedi ve hayatını kurtarmak için önce geri çekilmeye karar verdi. Emil ve Martin Walker yetişemediler, bu yüzden yolu kapatmak için yukarı kata çıktılar, ancak oraya vardıklarında asansörün tek bir kişi olmadan açıldığını gördüler. John'un öldürdüğü kişi Emil'in en iyi kardeşiydi. İntikam alamayınca sürekli küfür etti ve asansörde Martin Walker ile neredeyse kavga etti. Kişi, konuşmalarının asansör tavanından başkan ve John tarafından duyulduğunu bilmiyordu.
Kili'nin asansörden inmesini beklerken başkan açıklama yaptı. Martin Walker'ın oğlu bir deniz piyadesi. Geçtiğimiz yıl başlattığı gizli harekat sonucu savaş meydanında şehit düştü. Martin Walker intikam peşindeymiş gibi görünüyordu ama bunu büyük bir olay haline getirecek kadar değil. Bunun arkasında daha büyük bir komplo olmalı. Bu sırada BeyazSaray tamamen yanmıştı ve Temsilciler Meclisi Başkanı bir polis arabasının içinde Pentagon'a doğru koşuyordu. Ancak FBI, Savunma Bakanı ve Bakan Yardımcısının hala Beyaz Saray'da olduğunu söyledi. Bu sırada bakanlar, Cumhurbaşkanı'nın diğer talimatlarını beklemek üzere konferans salonundaydılar. Beklenmedik bir şekilde Martin Walker ve Emil kapıyı açıp içeri girdiler. Emil, Savunma Bakanı'ndan zaten nefret ediyordu. Gülümsedi ve onu yola göndermek için tetiği çekti. Bunu gören diğerleri itaatkar bir şekilde yeraltı kaçış tünelinde rehin alındılar. Tyler, üzerinde bomba bulunan demir kapıya bir gözetleme kamerası yerleştirdi. Her şeyi bitiren Tyler, bavulunu sunucu odasına sürükledi ve bilgisayarını açtı. Önceden hazırlanmış zararlı yazılımları kullanarak Amerika Birleşik Devletleri askeri silah sistemlerine saldırmaya başladı. Bu sırada Beyaz Saray'ın dışı son derece karışıktı. Çok sayıda gazeteci ve meraklı kişinin yanı sıra özel kuvvetler de Beyaz Saray'ı kuşatmak için görevlendirildi. O arada Martin Walker, başkanlık ofisinde haberleri izliyor ve hiçbir endişesi olmadan pasta yiyordu. Emily gizlice dışarıda saklanarak çekim yapıyordu. Bakanların odaya alındığını gören küçük kız, henüz telefonunu elinden bırakmamışken annesinden bir mesaj aldı. Sesi duyan sakallı paralı asker kapıyı açıp dışarı baktığında Emily'nin başını uzattığını gördü. Emily korktu ve hemen bir odaya saklandı. Daha sonra Georgia'nın dışarıda elinde silahla yaklaştığı videoların tamamını internete yükledi. Kıza eğer dışarı çıkmazsa onu vuracağını söyleyen Emily, tam tetiği çekeceği sırada kapıyı açma inisiyatifi aldı. Yeşil Oda'da rehin alınmasına rağmen, ama en azından kızın hayatı geçici olarak kurtarılmıştı. Gökyüzünde, on binlerce metre yükseklikte, Air Force One uçağı daha yeni havalanmıştı ve içerideki başkan yardımcısı, Pentagon Komuta Merkezi ile karşı önlemleri görüşüyordu. Mevcut durum son derece zor, başkanla iletişim kopuk ve hayatı bilinmiyor, hatta FBI veya gizli servisin bile başkanın emirleri yok. Herkes çaresiz kaldığında, kimse onları kurtarmak için Beyaz Saray'a koşmaya cesaret edemedi. FBI'ın arama kararı, kimsenin beklemediği bir şekilde, bu işin arkasındaki beynin Martin Walker olmasıyla sonuçlandı. Hiçbir çekince koymadan elinde şu anda 60'tan fazla rehinenin bulunduğunu söyledi. Bunların arasında 4 milletvekili de var, hayatta kalmak istiyorlarsa 2 saat içinde 400 milyon dolar nakit toplamak zorundalar. FBI, başkanın hala hayatta olup olmadığını teyit etmek istiyordu, ancak Martin Walker dahil olmak istemedi, bu yüzden telefonu doğrudan kapattı. Ancak o zaman herkes öğrendi. Cumhurbaşkanlığı muhafızlarının başı ona ihanet etti ve Beyaz Saray'a sızmak çok kolaylaştı. Ancak FBI, Martin Walker'ın bunu para için yaptığını düşünmedi ve Martin Walker'ın karısını bulması için birini gönderdi. O arada başkan ve John da bu fırsatı değerlendirerek sessizce ofislerine döndüler. Hemen bir telefon buldular, ancak John takip edilmekten kaçınmak için başkan yardımcısının sekreterini aradı.
Durumu bilen Venna aceleyle telefonu başkan yardımcısına verdi. Hoparlör aracılığıyla doğrudan Pentagon komuta merkezine bağlanan ikili, FBI'nin yardımıyla yeraltı tünelini kullanarak kaçmalarını istedi. Ancak başkan dışarı çıktığında ordu saldırabilirdi. Bu sırada, dışarıda devriye gezen düşman konuşmayı duydu ve sessizce içeri süzüldü. Onları aynadan gören John, başkanı hızla bir odaya çekti. Odaya iki kişinin girdiğini gören John, fırsatı değerlendirerek birini yere serdi. Daha sonra rakibin henüz yaklaşmaya tepki vermediği bir anda fırsattan yararlanarak ileri doğru atıldı ama bu iri yarı adam hiç de kolay lokma değildi, birkaç hamlede John'u devirdi. Rakip şarjörü değiştirirken John hızla kaçtı, ardından rakip onu kovaladı ve sürekli ateş etti. Düşmanın silah seslerinin kesildiğini duyan John, aniden ileri atılıp silahını elinden aldı, ancak sadece elleriyle karşılık verecek gücü yoktu. Neyse ki, başkan korkak değildi. Silahını çıkardı ve "Kıpırdama, sana söylemiştim. Onu vur," dedi. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı gözlüklerini taktı, ateş etti ve onu oracıkta idam etti. İlk kez birini öldüren başkan biraz yabancıydı, John ona tereddüt etmenin zamanı olmadığını söyledi. Önemli olan dışarı çıkmaktır. Bunun üzerine ikisi de hemen düşmanın silahlarına yöneldiler. John daha sonra tekrar FBI ile iletişime geçti. Bu sırada ülke çapındaki tüm haber kanalları, John'un kızının daha önce çektiği videoyu yayınlıyordu. Bu durum John'un kızının bulunduğunu ve rehin alındığını anlamasını sağlar. İkilinin ayrılmasının ardından Emil ve çetesi de buraya gelerek haberlerde sızdırılan içeriği gördü. Emil geri dönüşü olmayacağını tahmin ederek rehine odasına geri döndü. Emil, Emily'yi bulup yere yatırdı ve telefonunu ona vermesini sağladı. Fakat Emil o sırada küçük kızın John'un kızı olduğunu henüz bilmiyordu. Bu tarafta Başkan ve John, FBI'nin rehberliğinde yeraltı tüneline ulaştılar. Tünel salonuna girdikten sonra John, başkana veda etti. Cumhurbaşkanı dışarı çıktığı anda asker yardımına koşacak. John ise BeyazSaray savaş alanına dönmeden önce kızını kurtarmak zorundadır. Ancak beklenmedik bir şekilde Cumhurbaşkanı, ayrılır ayrılmaz arkasındaki kamera tarafından fark edildi. Tyler bunu gördü ve hemen Emil'e bildirdi. Başkan kapıya doğru yürürken bir dizi bomba gördü. John çağrıldı ve anında sersemledi. Hemen FBI'ye başka bir yol olup olmadığını sordu. FBI çaresizce ona tek bir yol olduğunu, başka yol olmadığını söyleyince ikisi de geri dönmeye hazırlandı. Emil beklenmedik bir şekilde insanları yanına aldı. Bunu gören başkan, John'u garaja doğru çekti ve aynı anda FBI, John'a, eğer başkan 5 dakika içinde kurtarılamazsa, yasa gereği başkan yardımcısının görevi devralacağını söyledi. Ancak şu anki durum son derece gergin. John şiddetli bir silahlı çatışmanın içindeydi ve bu şeyleri umursamıyordu. Ona göre, hayatta kaldığı sürece başkan kim olursa olsun sorun yoktu.
Başkan, FBI'nin yardımıyla şifreyi çözdü, hızlı araba anahtarını aldı ve ikili arabaya binerek hız yarışına başladı. John kapıyı kırarak kaçmaya çalıştı ancak başkan bunun çift takviyeli çelik bir kapı olduğunu, eğer bir tank değilse bunun mümkün olmadığını söyledi. John'un arabayı geri döndürmekten başka seçeneği yoktu. Çimlerin üzerinde daireler çizerken düşman da dışarı çıktı, başkanın kurşun geçirmez arabasının son derece yüksek savunma kabiliyetleri olmasına rağmen. Ancak düşman aracının yoğun ateşine dayanamayıp Cumhurbaşkanının aracına yaklaşıp, araca ağır toplarla ateş açtılar. Arı kovanına düşen Cumhurbaşkanı, dışarıdaki tankı gördü. Generale aceleyle bir karşı saldırı emri vermesini emrederken, kurşun geçirmez camın önünde ilerleyen John ise kurşunlara rağmen ilerlemeye devam etti. John arabasını bariyerlere doğru sürmeye devam etti, düşman arabaları da onu yakından takip ediyordu ancak ne yazık ki arabasının kalitesi düşüktü ve bir arabayı devirdikten sonra dışarı fırladı. General tanklara karşı saldırıya geçmelerini emretti. Tankların yaklaştığını gören çatıdaki paralı askerler hemen ayağa kalktılar ve roket atarlarını çıkardılar. Bunu gören tank askeri çatıya bir el ateş etti ama aslında bu boş bir atıştı ve hiçbir şeye isabet etmedi, aksine düşmanın atışı hedefine ulaştı ve tankı hurda yığınına çevirdi. Bu sonuç Emil'i çok heyecanlandırdı ve hemen ardından ikinci atış başkanın hemen yanında patladı. Bu yol değil. Bunun üzerine başkan arka koltuktan omuzundan ateşlenen bir füze çıkardı, pencereden dışarı çıktı, açıyı ayarladı ve büyük kapıyı parçalayan tek bir atış yaptı. Artık başkanın kurtulması için tek çare nehirden çıkması. Beklenmedik bir anda paralı asker bir rehineyi yakaladı ve onu öldürmeyi planladı. John oradan geçerken onun kızı olduğunu gördü. Ancak dikkati dağılmışken, bir paralı asker başkanın arabasına isabetli bir bomba attı ve araba patladı. Araba suya düştükten sonra, Martin Walker ve Emil hemen etrafını sardılar. Kaçmak için koşmak kesinlikle yeterli olmayacaktı, bu yüzden Başkan John'a kendini tutmasını söyledi. Martin Walker'ın kendisine canlı olarak ihtiyacı olduğunu biliyordu ama rakibinin buna kanacağını tahmin etmiyordu. Bunun üzerine John el bombasını başkana verdi, ardından iki adam el bombalarını onlara fırlattı ve hızla kaçtılar. El bombası patladı ve iki kişi odaya uçtu. Bunu gören paralı askerler hemen o odaya aralıksız ateş açtılar. Çok sayıda silah ve merminin basıncıyla oda bir anda infilak etti. Neyse ki başkan ve John zamanında yetiştiler, bu patlama neredeyse Martin Walker ve çetesini kaçıracaktı ve başkan tekrar iletişimi kaybetti. Prosedür gereği başkan yardımcısı resmen görevi devraldı ve nükleer kodları aldı, FBI ayrıca Martin Walker'ın eşini de buldu. O zaman Martin Walker'ın beyin tümörü olduğunu ve 3 aydan az ömrü kaldığını öğrendiler. Yani amacı kesinlikle para değil. FBI, karısının Martin Walker'ı durdurmaya ikna edebileceğini düşünüyordu ancak kandırıldılar. Karısı tek bir iyi söz söylemediği gibi Martin Walker'a onları öldürmesini de söyledi.
General şaşkınlıkla ağzını açtı, yumuşak davranmak işe yaramazsa sert tedbirlere başvurmak gerekiyordu. Yeni başkan, düşman tarafından tespit edilmemek için Beyaz Saray'a 3 silahlı helikopter gönderdi. Su yüzeyine çok yakın uçarlar ve son derece düşük irtifalarda uçuş gerçekleştirirler. Şehre girdikten sonra, kavşaktaki güvenlik kameralarının onları kaydedebilmesi için son derece düşük irtifalarda uçtukları için formasyon halinde kaldılar. Tyler alarmı gördü ve hemen Mark'la bildirdi. Bu tarafta, başkan patlamadan dolayı yaralandı. Yeraltı tünelinde bir ilk yardım çantası buldu ve başkanı basitçe sardı. John daha sonra FB'yi arayıp buradaki durumu bildirdiğinde ordunun silahlı helikopterler gönderdiğini öğrendi. John, karadan havaya füzeleri olan bir düşmanın başarılı bir saldırı yapamayacağını biliyordu. Bu sırada 3 helikopter büyük ve küçük sokaklardan geçerek Beyaz Saray'a yaklaşıyordu. Emil ve yandaşları da kaleyi görerek çatıya karadan havaya füzeler getirmişlerdi. Tekrar ediyorum, kaleye bak, hazır mısın? Çatıda hareket eden insanlar var, füzeler kilitleniyor, kaçıyorlar. İki taraf arasında çatışma çıktı, düşman tarafı yaklaşan helikopterlere füze atmaya başladı. İlk helikopter henüz ateş açmadan enkaza dönüştü. Hemen ardından ikincisi yana doğru yöneldi ve tam iki askeri indirecekken düşman dışarı çıktı ve tam önünde patlayan bir roket ateşledi. Sonuncusu da kilitlenmek üzereyken, John çatıdan fırladı ve birini devirdi. Daha sonra bir dizi kurşunla ateş açıldı ve iki asker şehit oldu. Füzenin hedefe kilitlendiğini görünce John koşarak onu kapatmaya gitti. Beklenmedik bir şekilde helikopter dostu düşmanı ayırt edemeyip John'a ateş açtı. Durum John'u sütunun arkasına saklanmaya zorladı. Bu sırada Emil tekrar roket atarını aldı, bunu gören John ona doğru koştu. Kili bir süre boğuştuktan sonra Emil, beklenmedik bir şekilde roket fırlattı. Son helikopter ise askerleri iplerle aşağıya indirirken füzeyle vurularak olay yerinde infilak etti. Bu üç helikopterin bilerek ölmek için geldiğini söylemek gerekir. John durumun iyi gitmediğini gördü ve Emil ile düello yapmaktan başka çaresi kalmadı. Ki adam birkaç round boyunca kıyasıya mücadele etti. Sonunda çiçek bahçesinde buluştuk. Ayağa kalkan John, üstünlüğü ele geçirmişken Emil'i alt etmek üzereyken rakibinden beklenmedik bir destek aldı. Bir dizi kurşun ateşlendi, John'un pencereden atlayıp kaçmaktan başka seçeneği yoktu. Emil direkt vuran bir adam olmasına rağmen eli boş dönmedi. John'un düşürdüğü zarfı aldı, içinde kendisi ve kızı için Beyaz Saray'ı ziyaret etmek için biletler vardı. İsmi görünce Emil, kızın John'un kızı olduğunu biliyordu. Bu sırada Tyler Underground nihayet sistem haklemesini tamamladı. İlk hamlesi, Savunma Bakanlığı'nın füzelerini kontrol altına almak oldu. Uzaktan gelen bir füze yeni Cumhurbaşkanı'nın uçağına çarptı ve havada patladı. Çok geçmeden general, yeni göreve başlayan Cumhurbaşkanı'nın çevrimdışı olduğu haberini aldı. Temsilciler Meclisi Başkanı, aynı süreçleri tekrar yaşadıktan sonra bugün 3. Cumhurbaşkanı olarak görevi devralıyor. Temsilciler Meclisi Başkanı Cumhurbaşkanı olur ve nükleer fırlatma kodlarını alır, göreve başladıktan sonraki ilk emri Beyaz Saray'ı yerle bir etmektir. Raptor A1 kale kurtarma operasyonunu başlatmaya hazırlanıyor, Raptor A1 yaklaşmaya başladı.
Bu sırada Martin Walker çağrı cihazı aracılığıyla gizemli bir kod aldı. Emil, tam bunları yazarken Emily'yi içeri götürdü. Kızın John'un kızı olduğunu öğrenen Martin Walker, hemen dışarıdaki hoparlörden John'a haber verdi. Niyeti çok basitti, başkan tereddüt etmeden kızının cenazesini almaya hazırlanıyordu. Tam John tereddüt ederken başkan duyuruyu duydu ve kendisi dışarı çıktı. Bunu gören John, yardım için FBI'yi aradı. Ancak FBI ona destek olmadığını, sadece bombalar olduğunu söyledi. 8 dakika sonra tüm BeyazSaray harabeye dönecek. Bu noktada John'un kendi başına bir çözüm düşünmekten başka seçeneği kalmamıştı. Bu tarafta Başkan Martin Walker'ın huzuruna çıkarıldı. Daha sonra Martin Walker nükleer fırlatma çantasını çıkardı, başkan açmanın faydasız olduğunu söyledi, BeyazSaray o sırada kodun değiştirildiğini söyledi. Ancak Martin Walker ona endişelenmemesini, sadece açmasını söyledi. Başkanın hareket etmediğini gören Martin Walker tabancasını çıkarıp Emily'nin başına doğrulttu, bu yöntemi onu tehdit etmek için kullanmayı amaçlıyordu. Ancak milyonlarca insanın hayatıyla karşılaştırıldığında başkan, Martin Walker'la aynı fikirde olmaktansa her ikisini de feda etmeyi tercih ediyor. Tam o sırada yangın alarmı aniden çaldı, John üst kattaki tüm odaları ateşe vermişti, ardından da fıskiyeler su püskürtmeye başladı. Teröristlerin dışarı atıldığını gören John köşeye saklandı, bir ölümcül bıçak darbesiyle birini öldürdü, ardından bir tane daha. Sakallı adam, John'u kesilmeyi bekleyen bir kuzu gibi gördü ve saldırmak üzereyken, rehine beklenmedik bir şekilde dışarı fırladı ve onu oracıkta birkaç kez döverek öldürdü. John, telsiz aracılığıyla kızının yerini öğrenirken, Emil de işi bitirmek istiyordu, geriye sadece Martin Walker ve çetesi kalmıştı. John, silahlı adama önce tüm rehineleri indirmesini, kendisinin de kalanları bitireceğini söyledi. Bu sırada tünelde bulunan Tyler fırsattan istifade edip kaçmayı planlıyordu. Kendi yerleştirdiği bomba beklenmedik bir şekilde patladı ve patlamada olay yerinde hayatını kaybetti. Bu tarafta Emil gittikten sonra kalan paralı asker hala Martin Walker'la 400 milyon dolar hakkında konuşuyordu. Beklenmedik bir şekilde, arkasını döner dönmez Martin Walker onu vurdu. Martin Walker, başından beri bu paralı askerleri kandırmak için para kullandı. Martin Walker'ın oğlu İran'a karşı düzenlenen operasyonda öldürüldükten sonra başkan, İran'ın gerçekte nükleer bombaya sahip olmadığını öğrenince operasyonları iptal etti. Yani Martin Walker'ın intikam almak istediği kişi başkan değil, onun hayali düşmanıydı, daha önce aldığı gizemli kod ise yeni nükleer koddu. Bu kod dizisi nükleer denizaltılardaki 24 nükleer bombayı kontrol ediyor. Martin Walker onların 24 ülkeye uçmasını istiyor. Başkan yavaş yavaş kendine geldi ve Martin Walker'ın çalıştığını gördü. Onları durdurmak için elinden geleni yaptı ama sonuçta sıradan bir insandı. Martin Walker onu silah zoruyla tutup her yere kaçmaya zorlayana kadar uzun süre direnemedi. Martin Walker kovalandı ve pusuya düşürüldü.
Başkan Martin Walker'ın suratına birkaç kez yumruk atmış olmasına rağmen, ama elinde bir tabanca olduğu için kazanma şansı kesinlikle yoktu. Lütfen, Martin. Bu o değil. Son 25 yıldır Cumhurbaşkanını korudu. Ne istiyorsun? Gerçekten beni vurmak mı istiyorsun? Daha sonra Martin Walker başkanı vurdu. Bu tarafta John ve Emil de kıyasıya dövüşüyorlardı. Kardeşlerinin hepsi John'un elinden öldü. Bu ülkede sadece bir kişi kurtuldu. Hapishane senin değil, piç kurusu. Daha sonra boynuna bir bomba taktı ve Emil, kendi yarattığı ateş denizinde can verdi. Bu sırada F-22, savaşın sonunda John zamanın daraldığını anlamıştı, aniden başını kaldırıp silahlı bir arazi aracı gördü. Bu yüzden Martin Walker'ın nükleer bombayı yerleştirdiği andan yararlanarak sessizce içeri sızdı. Hedef belirlendi, nükleer füze fırlatılmaya hazır, aktive olmasına 15 saniye kaldı. Yaşam ve ölüm anında John, yaşlı tilkiyi durdurmak için arabayı odaya sürdü, ancak pes etmedi, hala düğmeye basmaya çalıştı, ardından John, Martin Walker'a sürekli ateş etti. Martin Walker sonunda vurularak öldürüldü. Bu sırada Emily, babasına başkanın hala içeride olduğunu, hayatta mı yoksa ölü mü olduğunu bilmediğini söyledi. Bunu duyan John, kıza önden koşmasını, kendisinin de içeri girip başkanı bulmasını söyledi. Emily yaklaşan bombalama haberini duyduğunda ayaklarının dibinde duran başkanlık bayrağını gördü, tereddüt etmeden alıp dışarı koştu. Raptor A1 bombalamayı yetkilendiriyor, D-26 hedefi kilitledik, kale kurtarma operasyonunu doğruladık, D-26 öldürme bölgesinde çok sayıda insanımız var. Pilot, çok geçmeden Emily'nin masum insanlara zarar vermemek için bayrak salladığını görünce acil bombalama görevini iptal etti. John içerideyken, kızının kurtarıldığı haberini izlerken duygusal anlar yaşadı ve başkan aniden yere düştü. Ayağa kalktığında cep saatinin kurşunu yutup hayatını kurtardığı ortaya çıktı. Bu noktada FBI onu arayıp henüz her şeyin bitmediğini söyledi. Martin Walker öldü ama nükleer kodların ona gönderildiği de aşikar. Çok kısa bir süre sonra John, Beyaz Saray'dan tek başına çıktı, Emily'ye sarıldı ve onu karısına uzattı. John uçağın inişini gördükten hemen sonra yeni başkanla tanışmak üzere yanına yürüdü. Aynı zamanda Temsilciler Meclisi'nin eski başkanı ve John'un patronu. Başkanın Martin Walker tarafından öldürüldüğünü ancak Martin Walker'ın sahip olduğu nükleer kodların yalnızca yeni başkana ulaştığını söyledi. Ayrıca Martin Walker'ın kullandığı eski çağrı cihazı, Avam Kamarası Başkanı'nın kullandığı cihazla aynı tipteydi. Temsilciler Meclisi Başkanı'nın her şeyi yalanladığını gören John, hemen FB'ye çağrı cihazındaki numarayı aramalarını söyledi. Nitekim Meclis Başkanı'nın telefonu çaldı ama buna rağmen Meclis Başkanı hala küçümseyici bir tavır takınıyordu. Sizce insanlar kime inanacak? Sen veya ben göreceğiz, sen sıradan birisin ve ben Amerika Birleşik Devletleri Başkanıyım, sen değilsin. Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı'nın hala hayatta olduğunu görünce, bu tuzağa düştüğünü anladı. Ama olan olmuştu ve onu uzun günler sürecek bir hapis hayatı bekliyordu.
Başkan, John'a teşekkür etmek için onu ve Emily'yi uçağa bindirip Washington'ı kendi bakış açısından görmelerini istedi. Film burada bitiyor. White House Down'un iyi film endeksi 4 yıldızdır. Bir filmin değeri itibarında yatar ve bir film eleştirisinin değeri ise hislerinde yatar. Bugünkü hikayemiz burada sona eriyor. Filmi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen abone olun ve aşağıya yorum yapın.